Goes down very early. Cned now basically has to kill everyone. He is going to manage to catch Defo as he flies above and fall back to the site at least, but four players potentially pushing onto him. He would need to pull off a miracle.
Paranoia just got used to pull him off the angle if he was still peeking long. They're trying to flank. The bullets aren't connecting. Cned is going to go through the smoke and take Nats down.
No way.
He's back out for more. Three kills on the board for Cned, and a round that looked certain to be in the hands of Gambit when the timer ticked away now is contested. Cned even has the ultimate to play with. No updrafts or dashes, which is going to be a, a little bit hampering. He's getting a heal up. The wall is broken. They know both players are up above. At least they should do. Those slows landing, stopping Sheydos from really repositioning the recon to slow them down that little bit as Cned takes the operator back out. He clears the angle. A fourth kill. The ace not quite going to be there because Starxo comes in.
Ama o kadar çok ultimiz var ki artık tecrit olmak üzere. Avantajımız çok fazla retake için. Power'a şimdiden tecritini koymaya hazır. Sesi duyar duymaz Spike'ın koydu ve tecritle beraber. Bakalım retake başlayacak.
Sova ultileri yok. Sova ultileri yok. O yüzden çok rahatız. Kill vermeyelim Kelox. İki oyuncu birden yakaladılar bizden. Raskol Demente'yi düşürmüş, üstümüze gelecekler.
Oh! Oh!
Kısa da harika işe imza atacak. Easy Easy.
Onu da vur!
Bu sefer çok kolay. Easy için bir kill daha lazım sadece.
Bitti!
Berlin'e gidiyoruz.
Bitti bu iş!
Power'a yeniden Avrupa'da ve Papara Supermassive Blaze ilk defa bir Türk takımı dünya genelinde uluslararası bir turnuvaya katılmaya hak kazanıyor.
At. Beni de götürün lan Berlin'e. Berlin'e götürün. Berlin istiyorum. Berlin, Berlin, Berlin.
Spike yerleştirildi.
B'de düşman var.
Öldü. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Site'da mı o? Site galiba lan. Nice.
Haddini bil.
Ultim var. C iki.
What?
No swear.
I swear.
I swear. Out market, out.
Hey, heal, kanka.
I will heal.
Out city. Çok teşekkür ederim abi.
Oğlum ne oluyor ya?
Nice kanka. Helal.
Nice. Ya. Çok güzel abi. Bum bum.
Helal, helal kanka.
Var smoke arkası bekleyecek. Timing'le beraber ve savunma tecridi geldi. Mixwell'den bu çok iyi olmadı. Geri kaçacağız ama Power'a gitti.
Çok güzel, çok güzel.
İkiyi de vurdu. Orada tecridi de patlatacak şimdi tek başına. Power'a bu roundu alınamaz hale getiriyor.
Yeniden Avrupa'da Power'a.
Kill J B Heaven, kill J B Heaven. One vent family.
Kesin pompalı var yakında bak, hissettim. Ama yer Anadolu çocuğu yemez kardeş. Yer Anadolu çocuğu yemez kardeşim.
İşte yedi iki ile ilk yarıyı önde götüren falan, yani böyle bir takımdan bahsediyoruz. O yüzden bu sürekli kafa kafaya gitmek hala Gambit istediği oyun. Oo, cNed'den çok şık bir vuruş geldi. Defo'yu hemen yüksekte yakaladı.
Ama bire bir kalmam lazım.
Temizlendi.
Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Şahin kör oldu.
Tek tabanca.
Ha, beyni yandı beyni.
Kanka ben seninle oynayacağım. Yani arkamdan gel.
Düşman silindi. Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Ay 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 ben.
Ben flash atacağım.
Helal.
Flash atıyorum. Kör.
Cepte biri.
Yine çıkma, yine çıkma, çıkma yine.
Helal. Diğeri uzundan spike düştü.
Göster bana.
Vurun onu hepiniz, pikleyin hepiniz.
Hadi pikliyorsunuz diye pikliyorum.
Helal. Allah'ım Allah'ım.
Helal olsun lan sana.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Çık oradan.
Cancel, cancel, cancel.
Ay gene iki tane vurdum.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Nerede o? Ver ver.
Bilmem, bence A geldi.
Tertemiz.
Oy.
Oğlum sana bir şey...
Var var mid var, sağ var.
Mutfakta biri.
Ah, helal be.
Down mid.
Klip klip klip.
Ace alsana.
Yayındayız, yayındayız.
Ay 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 diyorum.
Ne oğlum? Bakacağım kanka bir arkaya.
Görüş sağlıyorum. O ne kanka seri? Arkaya bakıyorum ben. Heaven. Geldim koş.
Bir düşman kaldı.
Oy. Helal. Ulan kanka ben ölmeden.
Daha gelirse ama.
İki love, iki love, iki love, iki love.
Aa, adam üstteymiş.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Kısa olabilir.
Bir düşman kaldı.
Hadi oynayalım.
Son otuz saniye.
Öbürkü hiç.
Aman kanka yavaş oyna.
Hiç kör atma, hiç kör atma. Daha gelmiyor.
Vurdum ben.
Adam heal'lasana kanka, bizim adam heal'lasana.
Şahin.
I bırak ya. Anlamadım.
Nice.
Ya bu overpick mesela. Çıktım iki tane vurdum, bitmemem lazım ama koyayım öte yani, çık vur.
One B main. One B main side. T P T P. T P attı aynen. Under
One H P.
Spike ortada düştü.
One water, one B side. Last B side.
Çıkardı. Starxo'dan çok güzel bir vuruş.
Ultiyi bu arada backside attığını biliyorlar.
Biliyorlar, biliyorlar.
Sesleri duydular. Starxo ilerleyecek. Açıları kontrol ediyor. Redgar En az bir kill bulmak isteyecektir.
Kires koruyacak.
Pozisyonu çok kuvvetli. Redgar kill'i çıkarttı. Redgar üç tane kill buldu toplamda aynı zamanda. Sheydos hemen Chronicle'ı kaldıracak. on saniye kala plant geldi ama Cned bıçaklarına davranacak kill'i çıkarttıktan sonra az canı var Sheydos'un. Nets'e heal bıraktı Sheydos.
Sheydos orada halay çekerek çıktı. Şimdi Nets'i bekliyor. Round biraz Cned'e bakıyor. Çünkü Sheydos'un e, canı da az. Bir mermiyle orada düşebilecek zaten operatörler rahatlıkla duvardan da ve karbon geldi.
Oh, yeah!
Yani ikişer ikişer.